Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bitcoin üzerinde hareketli ortalamaları işleyeceğiz. Hareketli ortalamaların ne olduğundan bahsedeceğiz, nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. Öncelikle grafiğimi günlüğe alıyorum ve grafiğimi temizliyorum. Hareketli ortalamalar fiyatın ortalamalarıdır arkadaşlar. Nasıl yani? Grafiğe örnek veriyorum, günlüğe aldık ve göstergeler kısmından hareketli ortalamalar yazıp hareketli ortalamaya tıkladım buradan. Ve buraya geldim. Buradan MA9 yazıyor gördüğünüz üzere. Tıkladım buraya. Ve girdilere uzunluğa örnek veriyorum. 50 yazdım. Buradan da yöntem SEMA diyor, EMA diyor. Bu standart EMA, bu Exponential Moving Average. Şimdi anlatacağım ben bunların ne olduğunu. Standartta kalsın şu an. Arkadaşlar bu fiyatın 50 günlük hareketli ortalaması. Nasıl yani? Buradaki 50 mumun, son 50 mumun ortalaması baz alınarak fiyatın geçtiği yerler. Yani son 50 mum baz alıyor. Buraya göre son 50 mum baz alıp ortalamayı yapıyor. Yani örnek veriyorum, buranın şeyini yapmak için buradan 50 mum geriye gidiyor. Şöyle tarih aralığı dersem eğer tam olarak en anlaşılır biçimde bu şekilde anlatabilirim. Çok da değinilmiyor bu detaylara normalde. Bu şekilde tam anlamış olsun. Yani şuranın ortalaması tam burayı veriyormuş. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde anlatan mesela YouTube'da ben daha önce pek görmedim. Hani direkt bunu laf olarak geçiştirip söylüyorlar ama bu çizginin buraya niye geldiğini kesinlikle rahat bir şekilde anlamış olmanız gerekiyor. 50, yani bu 50 mumun baktığınız zaman da ortalaması, şöyle yukarıdan şey çekersem %25, şöyle yanlış çektim. Buradan buraya çektiğim zaman da evet %16 ediyor. Burası %32, %33 ediyordu. Gördüğünüz üzere tam burayı oluşturuyor. Yani aynı şekilde diğer mumlar için yapıldığı zaman da bu çizgi ortaya çıkıyor. Peki bu çizgi ne işe yarıyor? Arkadaşlar hareketli ortalamalar kırıldığı zaman üste doğru veya aşağı doğru, örnek veriyorum. Burada hareketli ortalamanın kırılmasını görüyorsunuz. Sert bir şekilde kırılmış ve altında mum kapatmış ve aşağı gitmeye devam etmiş. Şöyle başka yerden örnek vereyim. Burada kırdıktan sonra, üstüne çıktıktan sonra, üstüne mum kapattıktan sonra %7,5'luk bir yükseliş vermiş. Hatta direkt şöyle kırılımdan itibaren anlatalım. Kırıldıktan sonra girersek %15'lik bir kar vermiş. Aynı zamanda tekrar kırıldığı zaman %13'lük, %15'lik bir düşüş yakalamamıza fırsat vermiş.
Hareketli ortalamaları arkadaşlar kullanırken grafiğinizin zaman dilimine göre bu hareketli ortalamanın uzunluğunu ayarlamanız gerekir. Örnek veriyorum, günlükte 100 günlük kullanmak iyidir. Ben 100 günlük tercih ederim günlükte ya da 50 günlük, 200 de olabilir. Fakat daha düşük zaman dilimlerine geldiğinde, örneğin 1 saatliğe mesela bunu 16 günlük, pardon 16 günlük diyorum. 16 uzunluğu 16 yapmayı tercih ederim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere buranın temas gelmiş ve yukarı. Temas gelmiş yukarı. Burada kırılmış aşağı. 16 daha güzel gözüküyor. Ben bunların backtest'ini yaptığım için söylüyorum. Backtest ne demek arkadaşlar? Backtest grafiği görmeden geri oynatıp bu sonuçları kontrol etmeniz. Peki SMA standart sapmayı anladık. Peki EMA nedir? EMA arkadaşlar, yani Exponential Moving Average dediğimiz şey üstsel hareketli ortalamadır. Peki üstsel hareketli ortalama nedir? Şimdi bir tane daha MA eklemek istiyorum. Hareketli ortalama dedim. Gene şöyle yapacağım. Bu da 16 olacak fakat bu mesela SMA olacak. Öbürü de MA olacak. Birini kırmızı yapacağım. Tamam dedim. Şöyle şunu büyük bir zaman dilimine alalım, daha belirgin olsun. 50 günlük MA ile SMA. Hatta şöyle yapayım direkt. Şunu kapatıyorum. Buradan bir tane EMA yazıyorum. Üstel hareketli ortalama. Evet, geldi. Bunu da 16 yapacağım. Evet, bunu kırmızı yapıyorum. EMA'yı kırmızı yaptım arkadaşlar. Evet. EMA kırmızı. Gördüğünüz üzere. Şimdi EMA ile standart olan, yani mavi. Gördüğünüz üzere farklı. Peki niye? Arkadaşlar standart hareketli ortalama son 50 mumu direkt ortalamasını baz alır. Fakat Exponential Moving Average, yani üstel hareketli ortalama fiyatın son diyelim, örnek veriyorum 16 mumun ortalamasını alırken şöyle alır. Şöyle size göstereyim. Hesap makinesi şöyle Paint üzerinden size anlatayım. Örnek veriyorum. Birinci mumun 16 mum dedik ya. 16. mumun katsayı değeri, yani etki oranı 10 iken 16 iken diyelim daha isabetli olur. Birincininki mesela, pardon yanlış söyledim bunu arkadaşlar, kusura bakmayın. 16. mumun, yani örnek veriyorum 16 günü seçtik. Şuradaki kırmızının böyle buraya geldiğimiz zaman diyelim 16 güne, şuradan tarih aralığı diyorum. Buradan 16 mum geldiğim zaman aynı böyle. Geldiğim zaman bu 16 mumun 16.sının etkisi 1'dir mesela. Ama bu son mumun etkisi 16'dır. Yani ileri geldikçe, yani günümüze yaklaştıkça ki etkisi ve önemi artıyor. Zaten fark ederseniz burada mavi daha aşağı gelmiş. Neden? Bu tarih aralığına baktığım zaman bu araya daha aşağı bir tutum sergilemiş. Hatta şöyle ölçebilirsiniz. Yani fakat öbür normal ortalama ise daha aşağı gelmiş. MA daha yukarıda, bu daha aşağı. Çünkü nedeni ne? Bak şu an fark ederseniz fiyat daha yukarıda ve MA'da daha yakın hareketleri daha çok önemsediği için fiyatın daha yukarıda olduğunu gösteriyor. Evet. Bunları öğrendiğimize göre şu an MA nedir, MA nedir öğrendik. Nasıl kullanabiliriz öğrendik. Nasıl trade alabiliriz onu da öğrendik. Hatta şöyle setup olarak da göstermek istiyorum. Örnek veriyorum. Şöyle bunu kapadım ve günlüğü alıp bunu da 200'e aldım. Nasıl trade alabiliriz? Birkaç setup daha göstereyim ve ardından bunları pekiştireceğiz. Golden Cross, Dead Cross nedir onları anlatacağım. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere burada kırdıktan sonra mum kapattığı girdik ve stopumuzu hareketli ortalamanın altına koyduk. Gördüğünüz gibi burada gayet güzel bir kar yakalamışız. Aynı şekilde şurada kırdıktan sonra ve mum kapadıktan sonra şurada girdik ve stopumuzu buraya koyduk. Yine 4 R'lık bir işlem elde etmişiz arkadaşlar burada. Burada yine direnç tepkisi olarak 200 günlük ortalamayı kullanıp buradan bir işlem alabiliriz. Yukarısına şöyle stop koyarız hafif. Ve aşağısında tutarsak eğer 7 R'lık bir işlem yakalamışız eğer swing tutarsak bu işlemi. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlem alabilirsiniz gösterdiğim üzere. Şimdi Golden Cross, Dead Cross konusuna gelmek istiyorum. Şöyle göstereyim. 200 günlük bir hareketli ortalama ekliyorum. Bir de 50 günlük ekliyorum. Şunu MA sileceğim. Hareketli ortalama direkt MA ekleyeceğim. Evet. Buna da 50 diyorum. Evet, 50. 50'yi kırmızı yapıyorum. Evet. Fark ederseniz arkadaşlar kırmızı maviyi aşağı kestiği zaman bir düşüş başlıyor. Kesmiş ve kestikten sonra %30'luk bir düşüş sergilemiş arkadaşlar. Aynı zamanda yaklaştığı zamanlarda da dönmezse buralarda da fırsat kullanabilir destek dirençlere bakarak. Örnek veriyorum. Pardon, ben size yanlış söyledim arkadaşlar. Şu an şuradan itibaren düşmüş. Yani %25'lik bir düşüş vermiş. %30'luk değil. Evet, fakat buralara yaklaştığı zaman örneğin destek direnç çizerek ve diğer öğrendiğimiz şeyleri kullanarak buralardan işlem alınabilir. Örnek veriyorum, siz yakaladınız. Burada alalım direnç vardı. Bu dirençten girdiniz. Ve buraya kadar tuttunuz. Gördüğünüz gibi %30'luk bir kar yakalamış oldunuz. Aynı zamanda tekrar gelelim. 50 günlük hareketli ortalama yukarı kesmiş. Burada bir aşağı salmış. Tekrar yukarı kesmiş. Şurada girildiğini varsayarsak. Evet. Burada da tekrar %46'lık bir yükseliş yakalamışız.
Aynı şekilde burada fiyat düştüğünden itibaren %29'luk bir düşüş yakalamışız. Buna arkadaşlar eğer bu 50 günlük ortalamamız 200 günlüğü aşağı kesiyorsa buna dead cross, 50 günlük ortalamamız 200 günlük ortalamamız yukarı kesiyorsa golden cross. Golden cross yükselişe işarettir arkadaşlar. Dead cross ise düşüşe. Bunları da bu şekilde kullanıyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer memnun kaldıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Beğenip like atarsanız bizi mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.